Yani kariyer planı yaparken ailelerin rolü oldukça önemli. Ancak rol tabii ki öğrenci adına herhangi bir alan seçimi veya meslek seçimi yapmak değildir. Aileler çocuklarının erken yaşlardan itibaren ilgi alanlarını keşfetmelerini desteklemeliler, yeteneklerini geliştirmeleri için teşvik etmeliler. Ebeveynler genelde çocuklarının işte öz saygısı olan, sorumluluk sahibi bireyler olabilmeleri için erken yaşlardan itibaren çocuklarıyla olumlu ilişkiler geliştirmelidirler. Olumlu ilişkileri kurulabilmek için de doğumdan itibaren ebeveyn ve çocuk arasında bir güvenli bir bağ kurmamız gerekiyor. Karar sürecinde kararı belirleyen gencin kendisi olsa da aileyi, aile aslında bu noktada sadece destekleyici rolde olmalı. Ergenlik döneminde biliyorsunuz ki hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak daha zorlayıcı bir dönemden geçiyoruz. Bu noktada geleceğe yönelik kaygı ve stres çok yoğun oluyor ve bu da seçim sürecini çok olumsuz etkiliyor. Ama bu noktada ailenin tek yapması gereken şey çocuğun yeteneklerini bilmeli ve bu yeteneklere bağlı olarak da teşvik yapılmalı. Çocuklara bunun bir maraton olduğunu hatırlatın. Herkes gibi onların da performansı zaman zaman düşebilir, zaman zaman artabilir. Bunu unutmayın. Bu tür dönemde aslında onları motive ederek, onları yüreklendirerek sınav stresi yaşamasına engel olabilirsiniz. Eğer bir bilgi eksikliği varsa, bu bilgi eksiklikleri olan konuları tespit edip gerekli olan önlemlerin alınması lazım. Kaygıyla baş edemediğini eğer fark ederseniz muhakkak profesyonel destek alın. Bundan lütfen kaçınmayın. Herhangi bir ruhsal sıkıntı yaşıyorsa, mesela öğrenme sıkıntısı yaşıyorsa, odaklanma problemi yaşıyorsa bunun çözümünü ve yani çözümünü bulmakta psikolojik danışmanınıza başvurabilirsiniz. Olumlu bir benlik olgusu aslında çocuğunuza verebileceğiniz en büyük armağanlardan bir tanesi. Öz benlik saygısı yüksek olan insanlar, çocuklar kendilerini yetkin hissederler. İlerleyen yıllarda mutlu ve üretken insanlara dönüşürler. Baktığınız zaman çocukların olumlu bir öz imajı oluşmasına yardımcı olmak için en temel örnek çocuklara seçenekler vermeniz aslında. Çocuklara seçimler vermek, tabii bu seçimler sizin tarafınızdan işte önceden seçilmiş makul bir seçenek kümesi içerisinde olması lazım. Bu onları yani güçlü hissettirir, güçlendirilmiş hissettirir. Örneğin işte kahvaltıda çocuğunuza krep veya yumurta seçeneği sunabilirsiniz. Daha küçük yaşta bu seçimleri yapmayı öğrenmek hayat yolunda onların ileride karşılaşacağı daha zorlu seçimleri yap- yapmasında destekleyici olacaktır. Eğitim kurumu aslında bireylere yeni değişmelere ve gelişmelere gerekli bilgiyi, işte beceriyi ve değerleri kazandırarak baktığınızda onların toplumsal gelişmelere uymalarını kolaylaştırıyor. E bir de bunun yanı sıra toplumda yenilikler başlatacak kişiler aslında bu çocuklar. Daha yaratıcı bireylerin yetişmesine katkıda bulunuyor bu eğitim kurumları. Eğitim yalnızca aslında eğitilen kişiyi değil, eğitilen kişinin Ailesini de etkiliyor, aileden başlayarak tüm toplumu da etkiliyor. Eğitim aslında toplumsal bütünleşmeyi sağlamak, işte toplumsal kültürel varlığını sürdürür ve işte bu kültürel varlığın gelişmesiyle yükümlüdür. Bu eğitim kurumları aslında bireylerin toplum tarafından kabul edilen normları ve tutumları bireylere böyle planlı bir şekilde aktarıldığı için toplumsallaşmada aslında çok büyük bir katkı sağlar eğitim kurumları. Hepimiz farkında, farkında olarak veya işte olmayarak çocuklarımıza karşı birçok tutum ve davranışta bulunuyoruz. Oysa çocuklarımız doğdukları ilk günden itibaren baktığınız zaman bizim onlara gösterdiğimiz davranış ve tutum örnekleriyle kişilik ve karakter oluşumlarını sağlıyoruz biz bu şekilde. Çocuğunuzu benimseyin, işte onu her haliyle kabul edin. Eğer ona iyi bir örnek ve iyi bir model olursanız zaten birey olarak saygı gösterirseniz onun için en iyi yardımı yapmış olursunuz. Yani buradaki en önemli nokta geri planda kalarak onun kendi kendine bir kişilik geliştirmesine izin vermek, ona alan tanımak. Zaman yönetimi aslında gereksiz işleri ayıklayarak önemli işler için daha zaman kazanma, uzun sürede yapılan e, nitelikli işleri daha kısa sürelerde yapmanızı sağlıyor. Öğrencinin hedefine etkili ve verimli bir şekilde ulaşabilmesi için çok önemli ve çok gerekli olan bir şey zaman yönetimi. Öğrenim çağında sadece derse odaklanmak e, çok da iyi değil. Yani kişinin özel ve işte okul hayatını ayarlayabilmesi, ikisini aynı anda götürebilmesi için bu zaman yönetimi ve bu planlama süreci oldukça önemlidir. Önemli olan çocuğun öğrenirken keyif alabilmesi. Baktığınız zaman desteğiniz ve teşviğinizle en iyisini, çocuğun yapabileceği en iyisini ortaya koyabilmesini desteklemeniz. En temelde çocukluk çağından itibaren çocuğa öğrenmenin gerekliliği ve eğlencesi açıklanmalı ve aşılanmalı. Etkili öğrenme ortamı aslında öğrencinin ilgisini çeken, işte efektif olan, geri bildirim fırsatları sunan ortamlardır. Ama aynı zamanda baktığınızda öğrenci için yeni bilgiyi gerçek dünya durumlarıyla ilişkilendirebilme becerilerine sahip olmasını içerir. Aslında biz burada öğrencilere öğrendiklerini uygulama ve geri bildirim alma fırsatını veriyoruz. Öğrenci kendini en iyi şekilde ifade edeceği yolla ona sadece pratik yapma değil, aynı zamanda da bu pratiğin sonucunda da verilen feedbacklerle kendilerini geliştirme fırsatı sunuyoruz.